Merhaba sevgili oğlaklar. Astrolojik olarak önemli olaylarla dolu Mayıs ayını güzel geçirebilecek burçlar arasındasınız. Yalnız ayın başında sadece sizi değil, bütün burçları öyle ya da böyle gelebilecek bir gün var. Mayıs'ta Satürn ve Güneş birbirlerine diklenecekler. Bugün de maddi konular istediğiniz gibi gitmeyebilir. Kendinizi ifade etmekte, yaratıcılığınızı ortaya koymakta zorlanacağınız bir gün de olabilir. Evden çalışma nedeniyle ya da başka bir nedenle verimliliğiniz düştüyse 4 Mayıs'tan sonra tekrar işte verimliliğiniz artacak. Çalışma hızınız artabilir, işinizde yeni anlaşmalar, sözleşmeler yapabilirsiniz. 9 Mayıs'tan itibaren iş arkadaşlarınızdan fayda görebilirsiniz. Özellikle gece doğduysanız iş ilişkilerinizde olumlu gelişmeler olabilir. Yeni işe başlamak, sözleşme imzalamak, yeni projeye başlamak gibi işlerinizi Mayıs ayının ilk 2 haftasında yapın. Sonrasında 30 Mayıs'ta Merkür Retro'ya gireceği için yavaşlamaya başlayacak. Merkür Retrosu işlerinizi karıştırabilir. Mayıs'ın ikinci haftası demişken 11 Mayıs'ta Boğa burcunda doğacak yeni ayı çok beğendim. Hayatında aşk arayan oğlaklar bu yeni ayı kaçırmasın. Bu yeni aydan sonraki 6 aylık dönemde doğum haritanızda el veriyorsa yeni bir aşk başlayabilir. Bu yeni ay hali hazırda aşık olan oğlaklara da güzel şeyler yaşatabilir. Bu yeni ayı içinde sanat ve yaratıcılık olan bir projeyi başlatmak için de kullanabilirsiniz. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız da bu yeni aydan sonra harekete geçerek şansınızı denemenizi öneririm. 14 Mayıs'ta 2021'in en güzel astrolojik olaylarından biri gerçekleşecek ve Jüpiter Balık burcuna geçecek. Normalde bir burçta yaklaşık bir yıl kalan Jüpiter 2021'de Balık burcunda 2,5 ay kalarak bize bir fragman yaşatacak adeta. Daha sonra 2022 yılında daha uzun süreli olarak Balık burcuna geçecek. 14 Mayıs'tan 28 Temmuz'a kadar sürecek bu 2,5 aylık sürede şans ve kısmet size yakın çevrenizden gelebilir. Yakın akrabalar, kuzenler, kardeşler size beklemediğiniz şekilde destek olabilir. Yazdığınız bir tez, kitap, makale çok başarılı olabilir. Bu dönemde yaptığınız tatiller de eğlenceli geçebilir. 26 Mayıs'ta gerçekleşecek Yay burcundaki ay tutulması sizi çok etkilemeyebilir. Bu ay tutulmasında kendinizi göstermeniz zorlaşabilir. Daha içinize kapalı bir şekilde geçireceğiniz bir dönem olabilir. 26 Mayıs yay tutulmasıyla beraber tutulma mevsimine de resmen gireceğimiz için ikizler yay eksenindeki tutulmalarda akıl ve beden sağlığınıza da dikkat etmenizi öneririm. 30 Mayıs'ta Merkür Retrosu başlayacak. Ama Mayıs'ın ikinci yarısından itibaren Merkür yavaşlamaya başlayacağı için özellikle gündelik işlerinizdeki yavaşlamalar, karışıklıklar gibi konularla Merkür Retrosu'nun etkilerini hissetmeye başlayacaksınız. Sevgili oğlaklar, aşağıya yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.